Kaygıyla ilgili herhalde hiç bu kadar çok konuşmadı insanlar. Kaygı seviyesi arttıkça, toplumdaki kaygı seviyesi arttıkça kaygıyla nasıl baş edebiliriz sorusuna da cevap bulmaya çalışıyoruz. Bunun için de belki en çok söylenilen şeylerden biri anda kal. Yani dünü düşünmek, geçmişi bugüne getirmek. Yarını düşünmek, geleceği bugüne getirmek. O zaman bugünü hiç yaşayamıyoruz. Onun için anda kalmamız gerekiyor. Bu bugün çokça duyduğumuz, çokça söylenilen bir söz. Anda kal. Bugünü yaşayabilmek için, neşeyle, keyifle, coşkuyla yaşayabilmek için anda kalmamız gerekiyor. Peki atalarımızın ne söylediğine bakalım. Atalarımız diyor ki sakla samanı gelir zamanı. Yani aslında yarını düşünmek bir anlamda işlevsel. Yine psikoloji araştırmaları gösteriyor ki gelecekteki beni düşünmenin bugünkü öz denetim becerimizi arttırdığını gösteriyor. Yani 5 sene sonraki ben, 10 sene sonraki beni düşünmek bugün gelişimimizi destekleyecek şeyleri yapma ihtimalimizi arttırıyor. O zaman aslında şöyle de düşünebiliriz. Yani geleceği düşünmek ya da gelecekle ilgili endişe duyuyor olmak, kaygı duyuyor olmak kendi başına zararlı bir alışkanlık ya da zararlı bir durum değil. Onun için aslında bunu ben hep vurgularım. Bütün duygular işlevseldir. Kaygı da işlevsel. Bence bugünkü en önemli problemlerimizden biri kaygı hakkında kaygılanıyor olmamız. Onun için belki buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kaygımız neden var? Neden kaygı hissediyoruz? Çocuklarımızın kaygı duyuyor olması ne zaman zararlı bir hal almaya başlıyor? Ne zaman işlevsel olmaktan çıkıyor? Çocuklarımızın kaygısı hangi durumlarda bir kaygı bozukluğu ya da kaygı problemi seviyesine geliyor ya da bizim dikkatimizi vermemiz gereken bir duygusal güçlük halini alıyor? Ebeveynlerin dikkat etmesi gereken en önemli konular bence bunlar. Bunlara bakmamız, kaygımızın ne zaman işlevsel olduğunu, ne zaman bizim zararımıza çalışmaya başladığını fark etmemiz ve çocuklarımızın kaygıyla olan ilişkisini de, kendimizin kaygıyla olan ilişkimizi de bu yönde desteklememiz ya da şekillendirmemiz gerekiyor.